Yeni bir vloguma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün salı 15 6. ayın ve şu an saat 6, yani 18.04. Benim zaten vloglar genellikle hep geç açılıyor böyle. Niye ben de bilmiyorum. Her neyse, ben ne yaptım? Alerjiden dolayı tekrardan saat öğlen 1'de kalktım maalesef. Paketleri hazırladım, yemek yaptım, ders çalıştım ve birazdan paket atmaya gideceğim ama ilk önce biraz yemek yiyeceğim. Ne yaptım? Döner tavuğu ve bulgur sebzeli yaptım. Onu yiyeceğim ve Lidl'e gitmem lazım. Tekrar alışveriş günü. Bizim niye evde her şey hızlı bitiyor? Anlamıyorum. Her neyse, daha fazla konuşmadan ben en iyisi mutfağa geçip tabağımı doldurayım. Sonra şöyle bol bir gömlek giydim. Bunu Zara'dan almıştım ama bir sene oluyor herhalde. Sonra şöyle kemer H&M'den geçen sene. Çantam, Zara'dan aldığım pantolon ve Tugba Kar Mode'dan aldığım şalım. Bugün de böyle mavi boncuklu gözlük. Evet. Cringe. Her neyse, şimdi ben mutfağa gideyim. Bu çantayı indireyim çünkü yemek yiyeceğim daha. Evet, şöyle sebzeli bulgurlu ve yanına döner eti yaptım arkadaşlar. Bana afiyet olsun. Eşim de zaten maç izliyor. Şöyle göstereyim. Bir şey demek ister misin?
Ronaldo'dan 3 gol bekliyorum.
Aa, bugün Ronaldo mu oynuyor?
Ya.
Yarın Türkiye. Ne diyorsun? Kazanır mı? Kazanmaz mı yine?
İman.
Hayırlısı. Yarın artık analizi ben yine yaparım. Şimdi arabadayım. Paketleri arkaya koydum. Zaten 2 dakikalık yolum. Arabayla götürüyorum her zaman. Birkaç kere sadece yürüyerek götürdüm. Evet, fazla konuşmadan ben gideyim. Çünkü saat şu an 6.30 ve alışverişe gideceğim Lidl'e. Yine geri dönüşüm şişelerimiz var arabada dolu. Orası da yine 5 oraya yakın tutar. Oradan da eve geleceğim çünkü ekmek kalmamış. Yakında siz benim buraları ezberleyeceksiniz. Neyse, ben geldim. Şimdi hemen şişeleri vereyim. Bugün Almanya maçı var. Oo. Evet, ben şimdi gideyim. Ondan sonra içeride belki çekebilirim. Tam 8.25 tuttu. Şimdi ben bundan ekmek şu alırım. Belki para bile kalır üstüne. Ne olursun hava daha da çok sıcak olmasın. <laughs> Bu bile çok fazla. Ay, telefonları diyecektim de önümdeymiş. Şöyle takalım gözlüğümüzü. Sıcaklığı sevmiyorum. Tam şu an gözüme geliyor. Evet. Takalım da öyle boş boş geçmesin yolculuk. Zaten 2 dakika yolum var. Evimin yakınlarında benim zaten bu Lidl. Evet. Gözlüklerimi çok seviyorum. Bilmiyorum niye. Yakışmasa bile. Ay, şimdi şu eve çıkmaktan nefret ediyorum. Bir de her zaman alışverişle geliyorum ya, bu beni sinir ediyor. Hadi çıkıyoruz. Şimdi biz çıktık. Çünkü babamlar için bir ev bakmaya gidiyoruz.
Ya saat şu an 8'e geliyor. Ronaldo'yu kutluyor.
Aynen. 3 gol dedim, 2 tane attı ama ona da şükür.
Ya kötü. Kötü adam.
Wenn du willst, kannst du auch laufen.
Nein.
Ja.
Evet, şimdi gidelim zaten Steele'de. Buraya 10 dakika falan. Gidelim, görelim. Bakalım. Sizi sinir etmeyi çok seviyor mu? Benimki çok seviyor. Alo. Şimdi gidelim, görelim. Biraz öksürüğüm tuttuğu için ben de kendime bir papatya çayı yaptım. Eşim de şu an kalktı, işe gidecek. O da benim gibi alerjik. Saat şu an sabahın 5'i ve uyuyamıyorum. Çok merhaba arkadaşlar, yeni bir günden merhabalar. Bugün ayın 16'sı çarşamba ve saat şu an 3-4 gibi, yani şu an bilmiyorum. H&M'den, yani H&M'den sipariş ettiğim paket geldi. Bu arada adresimi çıkardım daha kolay olsun diye. Evet, şimdi hep beraber açalım bakalım. Evet, gördüğünüz üzere nude, beige, beyaz, bir de şu tek mavi tonlar var. Ve çok seviniyorum çünkü unuttum bile ne sipariş ettiğimi. Evet. Bu neydi ki? Evet, ben neyse fazla konuşmadan açayım. Evet, bu bir tane basic tişört de değil, böyle sıfır kol. Çünkü ben bir şey giydim mi içine tişört giymesini sevmiyorum. Böyle uzun, bu bayağı uzun arkadaşlar. Dizlerinize kadar geliyor. Evet, siyah renginden. Daha sonra o siyahın beyazı arkadaşlar. Beyaz olmazsa olmaz ama şu an fark ettim bunlar bayağı oversized. Acaba S beden mi alsaydım? Böyle M beden aldım ki hani büyük olsun diye ama bu bayağı büyük çıktı. Bilmiyorum. Deneyeceğim ama oversized da aslında güzel kullanılır. Evet. Bayağı uzun dediğim gibi yani benim boyuma bile yine uzun ama beğendim. Tam aradığım gibi aslında. Ve arkadaşlar herhalde en sevdiğim gömlek 2021 buldum. Çünkü ütüye fazla gerek yok. Bir kere ütüledin mi gördüğünüz üzere, yoksa bazı gömlekler oluyor böyle sarıldığına rağmen kırış kırış oluyor. Ama bunda öyle bir şey yok ve bu da oversize yine. M beden aldım arkadaşlar hep ama bunlar bayağı oversize çıktı. Ama beğendim. Yani oversize giyiyorum zaten genellikle. O yüzden de evet, bunu da beğendim. Bayağı uzun bu da. Böyle kumaşı biraz farklı. Belki böyle görüyorsunuzdur. Böyle bakalım kumaş alt içinde yazıyordur. Şimdi hiç canım istemiyor neyse. Evet, hiç ama hiç yazlıkla alakası olmayan bir kapşonlu sweatshirt.
Yani bu bayağı güzel arkadaşlar. Bayağı bir de oversize. Şöyle göstereyim. Ve böyle kahverengi nude tonumsu. Şu an kamerada niye bilmiyorum ama çok açık renk gösteriyor. Ama böyle aslında çok güzel bir renk. Böyle ten rengi neredeyse. Ben bunu beğendim. Evet. My favorite. Yani kış için çok güzel. Mesela kışın böyle kalın giymesini de sevmem ama bunu çok sevdim. Bunları çok merak ediyordum. Bu bir jumpsuit arkadaşlar. Kemerli ve yine oversized ve ben bunu çok merak ediyordum iç gösteriyor mu diye ama göstermiyor. Baksanıza. Yani çok sevdim ben bunu da aslında ama giymem lazım çünkü boyum uzun olduğundan belki olmayabilir. Deneyeceğim ben bunu. Ben bunu blazerlarla çok kombin etmek istiyordum. Şöyle gördüğünüz üzere ve bunun kumaşı çok severim ben böyle kumaşları. Bayağıdır böyle kumaş almamıştım. Gözükmüyor değil mi şu an? Dediğim kumaş arkadaşlar. Ben bunu giyip zaten size gösteririm. Ama şu an giyip göstermeyeceğim. Onu ayrıyeten bir videoda yapacağım. Sadece size neler aldım. Daha da gelecek arkadaşlar. Yaz alışverişi yaptım. İzin için veya yaz alışverişi. Daha burada ürün var. Onları da göstereceğim. Evet, bu da böyleydi. Bu bej böyle çok güzel bir bej tonu. Ben böyle bir şey arıyordum zaten. Yani inanın ki bunu çıkarmayacağım üzerimden bu yaz eğer olursa bana. Bir kıyafet ne kadar güzel olabilir demenin anlamı herhalde bu. Yani bu renk, bu duruş başka ya. Bu renk buna çok yakışmış. Yani dökülüyor resmen. Ben bunları giymem lazım. Çünkü çok merak ediyorum olacak mı, kısa mı gelecek. Eğer kısa gelirse çok üzülürüm. İnşallah kısa gelmez. Çok beğendim ya. Şu renge bakar mısınız? Baby blue. Çok severim. Böyle pastel baby blue. Ve son olarak bunlar, ama bunları fazla beğenmedim. Galiba ben bunları geri göndereceğim. Çünkü çok adi bir malı var. Bir de ben Shein vesaire Zara'dan da sipariş ettim ve onlar kaliteli gözüküyordu ve bu gerçekten bakar mısınız? Yani resmen hiç giyme daha iyi. Yani ben bunu beğenmedim. Bu kesinlikle geri gidecek. Bu zaten 15 euroydu. Evet, bu geri gidecek yani. Bu kesin şimdi. Evet. O zaman ben bunları geri paketleyeyim. Yani göstermek isterdim giyip de ama ayak göstermesini fazla sevmiyorum. Evet. Yani gördüğünüz üzere aslında güzel. Resmi daha da güzeldi. Ama yani ben bunu giyip gezmek için yani düşünsenize İstanbul'da falan giyemem böyle bir şey. Çünkü bütün gün ayaktasınız. Yani çok riskli.
Türkiye Galler maçı var.
Öz geliyoruz diyelim.
Türkiye gegen Wales.
Geldiğimiz anlarda ceza sahası içinde her an büyük tehlike oluşturabilecek pozisyon olabilir.
İnşallah hayırlısı neyse olsun artık ama Türkiye iyi oynuyor sanki ya. İnşallah neyse, ben çok heyecanlıyım. İnşallah atar. Yüz yüze de size geri döndüm. Şu an 85. dakikada, belki 8 dakika falan daha oynarlar. Ve <clears throat> böyleyim. Aslında dışarı çıkacaktım. Bu arada yalnız bakıyorum maça. Çünkü eşim arkadaşıyla bir Hollanda'ya gitmesi gerekti iş yüzünden. O yüzden onlar yolda bakmışlar maça ve işlerini görüp gelecekler.
Serbest vuruşu kullandılar.
Ben de birazdan dışarı çıkmam lazım. Bir işim vardı ama saat 8'e geliyor.
Beylik kafa vuruşu ve pozisyon out'la sonuçlanıyor.
Bu arada Zara'da sale var. Onu da kaçırmak istemiyorum. Dünden hepsini şeye koydum. Alışveriş sepetine. Eğer yetişebilirsem onları da almak istiyorum. Demin H&M'den, H&M'den geri vereceğimi paketledim.
Çağlar'dan Merih.
Yarın gönderirim. Ve yine H&M'den bir şeyler sipariş ettim.
Zeki
İnşallah yakında Shein, H&M, Zara tüm hepsini göstere göstere size yapacağım video.
Burak'a doğru. Burak yükselmedi.
Evet, şimdi göstereyim size giydiğimi.
İrfan'ın pası Mert Müldür. Şimdi Merih geliyor.
Evet, maçtan hayır olmadığı için size biraz göstereyim.
Kaan Ayhan geliyor. Ceza sahası aralama günü.
Şöyle bu oversized.
Zeki Çelik içeride.
Bayağı oversized arkadaşlar.
Sadece Mert dışarıda, Zeki dışarıda.
Yani böyle insan bunu giyinde kilolu gözükür ama gerçekten yani size şimdi gösteremem ama şurada aslında belim ama bu burada bacaklarım. Neyse işte böyle gördüğünüz üzere böyle giyindim. Çok efil efil ama hava çok sıcakmış. Hiç dışarı çıkasım yok. Hava inanılmaz şekilde sıcak arkadaşlar. Böyle evim benim sepserinmiş, inanamadım. Beni görüyor musunuz? Evet. Gerçekten inanamadım. Çok sıcak. Şimdi ben bir DM'e gitmem lazım. Birkaç alınacaklarım var. Ondan sonra da eve gelirim. Eşim gelmiş olur belki. Yarım saat sonra kapanıyor DM. Şöyle koyayım sizi. Evet, ben en iyisi arabayı çalıştırayım. Bu arada AirPods'larımı hep unuttuğum için anahtarlığıma taktım. Anahtarlık artık bir ben hariç her şeye var herhalde. Bu arada arkadaşlar iyi bir araba arıyoruz. Daha doğrusu kendimi arıyorum. Böyle artık bakıyorum sıfır bir şeye. Çünkü bu araba artık çok masraflı olmaya başladı. Zaten eskiydi. O yüzden neyse, daha fazla konuşmadan ben yola çıkayım. Varınca görüşürüz. Siz benim için 10 dakika, sizin için 2 saniye sonra görüşürüz. Dedim size 2 saniyede geliyorum diye geldim. Benim için 10 dakika, sizin için 2 saniye. Şimdi ben içeri gireyim ve alacaklarımı alayım.
Arkadaşlar bana demin böyle telefon kılıfları geldi. Gördüğünüz üzere bu benim, bu da eşimin. Şöyle o Türkiye'li istedi. Bu da benim. Nasıl olmuş? Çok güzel değil mi? Aldığım sayfanın. Evet, bu sayfayı aşağıya linkini bırakacağım. Buraya da ismi Laser Your Phone. Böyle bakabilirsiniz. Çok güzel değil mi? Şöyle isimli. Böyle kahvaltım. Evet, fazla bir şey yemiyorum bu aralar sıcaktan.
Şimdi biz eşim ile kuzeninin doğum gününe gidiyoruz Krefeld'e. Aslında gidemeyecektim, çalışacaktım ama eşim dedi gidelim. İyi dedim, gidelim. Evet.
Değişiklik olsun.
Aynen, wow. Ne güzel Almanya ile Türkiye. Yarın Almanya maçı olduğundan millet yine bir Alman moduna girmiş. Çok sıcak, şu yukarıda açsana ya da sıcak mı geliyor öyle? Bir kabriyolaşalım.
Güneş vuruyor.
Arkadaşlar bu sıcaklık ne? 2 gündür dışarı çıkmadım. Bu ne olmuş böyle? Allah'tan foundation falan sürmedim ki terlersem hani akmaz. Şimdi biz gidelim en iyisi. Eşim bana çiçek almış. <laughs> Şaka şaka. Kuzeninin doğum günü için bunu çikolata falan aldık. Böyle gidiyoruz bakalım. İlk önce bir tank edelim. Yani benzin falan alalım. Sonra taktın değil mi? Bak, polis var orada. Bir saatlik yani 40 dakikalık falan yolumuz var. Orada çekebilirsem çekerim. Öyle fazla insanlar içine çekmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Böyle yalnız olunca iyi de. Çok sıcak. Allah'ım ne olursun eksilere düşsün artık ya. Bu ne? Gerçekten. 3 gündür mü ne böyle? Ben artık bunaldım. Evde vantilatörü kapatmıyorum. 7/24 açık biliyor musunuz? Evet arkadaşlar biz şimdi geldik, park arıyoruz. Park edip eve gireceğiz. Dediğim gibi vloglarsam vloglarım, vloglamazsam çok kötü bir vloglarım yani. Ondan sonra bildirim yaparım size.
Hı hı.
Evet. Geldik. Neyse ben fazla konuşmuyorum, girelim.
Sen oraya otur kenara.
Size dedim çekeceğim diye. Şimdi grill var. Grilleri yiyeceğiz. Evet. Doğum günü var bugün. Doğum günü çocuğu. Evet, insanlar biraz azaldığı için size rahat rahat konuşabiliyorum. Göstereyim mi seni? Gözükmek istemiyormuş.
Saçlarım yapık değil.
Ha, yapık olsaydı Murat abi gözükecekti videomda. Zaten Instagram'ı takip edenler biliyor kimin hakkında konuştuğumu, Murocan. <laughs> Aynen.
Takibe takip diyor.
Takibe takip. Ondan live yapıyorduk biliyorsanız.
Arkadaşlar burası öyle bir dolu ki ve öyle sıcak ki şu an konuşamıyorum. Evet arkadaşlar, ben şu an böyle marakuya içeceği içiyorum. Japon restorana gelmişim ve yiyecek bir şey bulamadım. Şu anda live'dayım. Şöyle göstereyim size. Görüyor musunuz? Şu an herkes korna basıyor arkadaşlar. Çok güzel bir duygu. Almanya kazandı. Türkiye kazanamadı maalesef ama yapacak bir şey yok. Bari Almanya'mız kazandı. Yes. Evet, konvoyumuzu da hallettiğimize göre ben şimdi işimi almaya gideyim. Yarım saatlik yolumuz var. Evet, şu an eşimi almaya geldim. Bakalım tam ne zaman çıkacak dışarı. Çok sıcak ya. Bugün de böyle geçti gördüğünüz üzere. Eşimin günüydü. Benim kendi günümdü. Böyle kendi günümü çok seviyorum ben. Neyse. Bekleyelim bakalım. Bir de arayayım ben bir dur. Arayalım bakalım ne diyecek. Çok sıcak ya. Ya ben daha. Tamam hadi. Kendisi geliyor şu an. Biz şimdi geldik eşimle.
Sen aramadın değil mi?
Kendisi şu an telefon görüşmesi var, iş görüşmesi. Yani eş babasıyla iş konuşuyor. Biz de birazdan yer bulup oturacağız. Benim karnım acıktı. Bugün hiçbir şey yemedim. Tamamdır, karnımı doyurdum. Şimdi geri eve gidiyoruz. Bugünlük bu kadar ya. Çok gezdik. Yani ben gezdim. Bugün Türkiye'nin 3. Avrupa top şeysinde maçı. Bugün kazanın bari. Ne olur bugün kazanın. Bakalım hayırlısı. Evet, bu da akşam yemeğimiz. Maalesef Türkiye sadece bir gol attı. İsviçre 3 ve Türkiye çıktı. Hayırlısı. Merhabalar arkadaşlar. Saat şu an 2'ye geliyor. 6 dakika sonra. Ve ben çalışacağım biraz. Şu an paket göndereceğim. Son dokunuşları yaptım. Eşim taşıyor. Ben de yukarı çıkacağım ve DM falan gitmem lazım. Paketleri açacağız. Şimdi ben daha fazla konuşmadan gideyim. Yoksa eşim gidecek ki sen iş yapmıyorsun da vlog mu çekiyorsun? Hadi gidelim. Evet, biz şimdi DM falan Ne? 10 dakika sonra DM kapanıyor. Çabuk ol. Biz de alışveriş yaptık. DM'den çıktık. Velim'den. Ben bunu çok seviyordum ama almıyordum. Sonra eşim geçen aldı. Bir canımı çektirdi. Bir güzelmiş. Tekrardan aldık. İstiyor musun sen de?
Ich habe gerade gegessen.
Ya doğru. Olsun, ben de yedim. Ama bu başka, bu çerez ya.
Şimdi paketleri atalım, ondan sonra ben eve gidesim hiç yok. Hemen biraz dışarıda oyalanırım ben. Paketleri gönderdim. Bu benim çok mu yakınlaşmış ve şimdi eşimi bekliyorum. Penny'den 2 kahve alacak ve eve gidesimiz yok. Böyle biraz dışarıda güzel havanın tadını çıkaralım. Yağmurluymuş. Serinlediği için güzel havanın tadını çıkaracağız. Bu arada kendime geliyorum gibi ama alerji beni mahvetti. Gördüğünüz üzere. Bir de bu aralar çok latte macchiato, daha doğrusu ice latte içtiğimden sütlü herhalde diye şurada ilk defa böyle yüzümde hiç benim sivilce çıkmaz. Nazarlardan korusun Allah'ım. Maşallah deyin, maşallah. Sivilce çıktı. Geçen biliyorsunuz burnun üstüne çıkmıştı. Ben de nedenini anladım. Çok sütlü içtiğim için bu aralar. O yüzden içmiyorum artık böyle sütlü. O yüzden cappuccino istedim. Latte istemedim sütlü diye. Eşim arar da bir sorar bana şimdi. Evet. Şimdi biraz dışarıda parkta oturacağız. Ondan sonra havanın tadını çıkarıp eve gideceğiz. <clears throat> Şundan bir tane alayım ben. Harika çünkü. Bal, hardallı ekmek kurusu diyelim. Çok güzel. Hakkınızı helal edin. Bak, ich liebe diesen Park. Parkı çok seviyorum. Biz şimdi o parka geldik. Al sen onu. Benim canım istemiyor. Çok yedim ben. Ve şimdi cappuccino içeceğiz. Ne oldu eşim bey? O biraz yorgun bugün. O yüzden onu çekmek istemiyorum. Yazık. İyi misin? Hı hı. Merhaba arkadaşlar. Evet, yaz alışverişi paketlerim geldi. Ben bunları şimdi açıp bakayım. Ondan sonra size bir videoda gösteririm zaten. Hatta belki bugün bu vloguma da bunu koyabilirim yaz alışverişim diye. Çünkü diğer paketler de gelmişti. Bu da geldi. Arkadaşlar çok var. <laughs> Eşim bana çok kızacak. <laughs> Sevmiyor bu kadar alışveriş ama ne yapayım? İlk ürün böyle bir pantolon arkadaşlar. Böyle efil efil yazın için aldım. Bu böyle biraz benim sandalyelerimin rengi. Ne bej ne kahverengi, yani tuhaf bir renk. Görebiliyor musunuz güzelce? Evet, böyle bir şey. Birinci ürün. Evet, diğerse böyle evde veya villada giymek için aldım arkadaşlar. Askılı bir uzun elbise. Bu da yine böyle kahverengi, grau, grili bir renk. Evet, diğerisi şöyle siyah şifon arkadaşlar. Şimdi böyle göründüğü gibi değil bu. Bunu ben geçen sene çiçeklisini almıştım. Bu sene de bu vardı. Bunu aldım. Evet, şöyle için elbisesi var, astarı. Bunu ben kombin edince size göstereyim. Çok harika bir ürün. Böyle şu an güzel gözükmüyor. Çok güzel ama. Bu da yani ben medium beden aldım büyük <laughs> gelsin diye ama bu bayağı büyük ya. XXL gibi.
Böyle bir tişört arkadaşlar. Bayağı uzun dizlerine kadar geliyor. Kalın da bilemedim şimdi. Yani tamam bu kalacak da çünkü fiyatı da uygundu. 4,5 euroya gelmişti ama bilemedim. Ama favorite. Sonra şöyle yelek elbise ama bayağı ütü isteyen bir kumaş bu arkadaşlar. Şöyle duyuyor musunuz? Yani ütü isteyen şeyleri hiç sevmiyorum. Bilmiyorum, bunu bir giyeyim, beğenirsem tutabilirim ama bir ihtimal tutacağım gibi. Evet, diğeri ise şöyle mavi bir jeans, siyah bir jeans ve bej bir gömlek. Şöyle. Şimdi hepsi açasım yok. Böyle.
Bugün aslında dün ben vlogu bitirecektim. Şu an yağmur yağıyor. Terlik giydim ama bana ne. Şimdi paket atmam lazım ve oradan eşimle gidiyoruz. Biz şimdi merkeze doğru yürüyoruz ki orada birkaç bir şeylere bakalım dedik. Alışveriş merkezinde. Galiba seninle ilk defa gidiyoruz değil mi oraya?
Ya.
Eşimle Saturn'a geldik. Dyson'a bakalım mı? Dyson nerede? Bunlar Dyson değil, onlar Rowenta.
Değil mi?
Gel.
Aynısı işte.
Aynısı değil. Dyson'la Rowenta aynısı diyor arkadaşlar. Nerede burada Dyson? Şu an drone'a bakıyoruz sizin için ama almak için bakıyoruz bakalım. Ne diyorsun? İster misin almak? Ama baksana bir.
Flugzeug.
Şunlar o kadar güzel ki. Arkadaşlar. Platolar var arkadaşlar. Alayım. Çok güzel. Keşke böyle makinem olsa direkt alırdım. <laughs> Çok güzeller. Biz şimdi devam edelim. Ben bubble tea içecektim aslında ama.
Thank you.
Evet, bubble tea de almış bulunmaktayım. Mango Schwarztee. Biz sırımsıklam arabaya geldik. Churros yedik. Ondan sonra bubble tea içtik. Şimdi arabaya geldik.
Evet.
Evet.